Bimgor'dan oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimgor'dan oradan karşı yoldan geçtim. Bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak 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 dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru şurada durdum. Baktım tekrar da yok aramada. O suçlu yani. Devletin ışıklarına faydalanmayan devletin ışıklarına uymayan o. Oh, benim suçum ne? Ben sarışın. Ya derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da? Yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da. Beni çarptı, beni yanan ışıkta. Allah'ın var mı lan senin? Senin Allah'ın var mı lan? Allah var mı lan? Allah'ın var mı senin Allah var. Şu anda kanunen o suçlu. Çıkartıcıyım. Allah senin belanı versin. İnşallah seni öldürsün ya. Beni ölüme teşvik etti. Peki. Öldürmeye çalıştı. Çıkartıcıyım. Kırmızı ışıkta dursaydı ben varlık edecektim. Evimde şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım yatır. Tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Dayı inşallah yüzün, yüzün gülmez de. İnşallah yüzün gülmez dayı. İnşallah yolda belde kalırsın da bir daha dünyada gülün gülmez. Ha bu teker ne yapıyorlar ya? <laughs> Karımız ışıkta nereye gidecek? Niye <laughs> kalmış şey mı Bu teker yok da yok oraya giden gidiyor ya.